iki bin on iki yılında Van kırsalında girdiği çatışmada öldürülen bir P K K'lı için memleketi Hakkari'de mevlid okutuldu. Mevlide katılan B D P Hakkari Milletvekili Adil Zozani ve Hakkari Belediye Başkanı Fadıl Bedirhanoğlu da P K K'lı için saygı duruşunda bulundu.
Hakkari'de çatışmalarda ölen bir P K K'lı için mevlid okutuldu. P K K'lı Hayati Ölmez, iki bin on iki yılında Van kırsalında girdiği çatışmada öldürüldü. Ailesi Ölmez için Geçimli köyünde mevlid okuttu. Mevlide katılan B D P Hakkari Milletvekili Adil Zozani ve Hakkari Belediye Başkanı Fadıl Bedirhanoğlu da P K K'lı için saygı duruşunda bulundu. Heyet, Mevlid'in ardından iki bin on bir yılında İran askerleri tarafından sınırda öldürülen Vangin Ediş isimli P K K'lının evini ziyaret etti.